Selamlar hocam. Aleyküm selam. Hocam daha önceki genel kurulda Erbakan hocamız partinin başına oğlunu getirmek istediğinde saltanat iddiaları ortaya atılınca bu yanlış algılamadan dolayı milli görüş tabanında sıkıntılara yol açılmaması için geri adım atıldı ve bu fikir hayata geçirilmedi. Daha sonra Numan Kurtulmuş aday oldu ve malum gelişmelerle hepimiz tanık olduk. Ben milli görüş tabanını yok etmeyi hedefleyen e, Baron ve ekibinin Erbakan hocamızın oğlunu e, partinin başına getirmesini engelleyerek bir oyun oynadığına eminim. Neticede hocamız milli görüş tabanını emin ellere teslim etmek istiyor ve bu bağlamda en çok güvenebileceği düşündüğü oğlunu bu göreve getirmeye çalışması bir anormallik mi? Milli görüş tabanı basında çıkan saltanat kollarını nasıl algılamalıdır? Görüşleriniz bizim için çok önemli çünkü Numan Kurtulmuş'un gerçek yüzünü sizin sayenizde öğrendik. Doğru söylüyorsun.
İnşallah.
Ee, milli görüş tabanından kardeşiniz diyor. Şimdi ben e, Erbakan hocamızın oğlu Fatih'i tanırım. Yani daha önce de görüştüm. Çok zeki, sevimli bir e, delikanlı.
Evet. Evet.
Maşallah.
Evet.
Mazlumdur. Ondan sonra çok iyi, acayip saygılıdır, hürmetkardır. Biraz da çekingen böyle.
Evet.
Ondan sonra ama daha şimdi olgunlaşmış tabii, biraz daha olgunlaşmış ama daha olgunlaşacak.
İnşallah.
İnşallah.
Daha var.
Evet.
Daha var. Yani ama çok çok güzel olur. Yani Erbakan ismini bir daha duyarsak çok hoşumuza gider.
Evet.
İnşallah.
Ama daha var.
Evet.
Yani biraz olgunlaşması lazım.
Evet hocam.
Yani daha olgunlaşması lazım. Daha pişmesi lazım. Yani o devlet terbiyesiyle e, bazı sırları böyle ruhuna alarak, bazı derinlikleri ruhuna alarak olgunlaşması lazım.
Evet.
O arada çok değerli bizim ağabeylerimiz var. Çok büyük güzel insanlar var.
Evet.
İnşallah her bir birbirinden güzel, nur gibi değerli ağabeylerimiz. Kardeşim burada ki insanların hepsi zaten genel başkan olacak gibi insanlar. Yani çok muhterem insanlar.
Maşallah.
Allah aşıkları, Allah'ın deli aşıkları böyle. Allah aşkıyla coşmuş insanlar. Değil mi?
Evet.
Osmanlı'nın evlatları. Efendim, Kanuni'nin evlatları. Ve gayet sıcak bir ruhtur. İnşallah yeniden şu ev sohbetleri başlasın. Bir gün bizi de çağırsınlar.
İnşallah hocam.
İnşallah.
İnşallah.
Şöyle yerde bir oturalım. Bir ağabeyimiz çıksın, güzelce bir konuşma yapsın.
İnşallah.
İnşallah.
Erbakan hocamızın üslubuyla bize güzel milli görüşü anlatsın, ağır sanayi hamlesini anlatsın, değil mi?
İnşallah. Evet.
O güzel günleri bir yad edelim. Güzel çaylar da bir gelsin şöyle.
İnşallah.
Hmm.
Değil mi?
Maşallah.
Ee, çok güzel insanlar. Ee, İlla ki vardır. Ama şimdilik Fatih'e Müsaade yok. İnşallah.
İnşallah.
<laughs> Allahu alem diyelim yani.
İnşallah.
Ee, yani öyle görünüyor olay. Öyle görünüyor. Çünkü daha olgunlaşması gerekiyor. Ama inşallah olmasını çok isteriz.
İnşallah.
Ee, e, muhterem kızları da inşallah çok değerli, çok mücahide, çok e, nezih bir insan.
Evet.
İnşallah e, hepsine Allah uzun ömür versin.
İnşallah hocam.
Ama daha var Allah alem. Yani şahsi kanaat.
İnşallah.
Şahsi kanaat.